O zaman eFootball'a biz bir girelim. Haydi bismillah. Girsin bakalım. Evet. Tamam. Steam'e girdi, tamam. Ha tamam. Şimdi diğer oyunlarım da var. Counter Strike, P U B G. Ee, bunun gibi oyunları oynayabiliriz. Bakalım bu da ne gelmiş bana? Bu Talha'nın dün gönderdiği ikileri galiba. Abi Bale ücretsiz açma. Aa evet, Bale ücretsiz var ya. Tamam tamam, bir dakika. Sen dışarıya çık. Bir dakika. Gir eFootball'a. Haydi bakalım. Lan eFootball'a bir dakika, neredesin? Şey bir dakika ya. Hmm. Ha, çık. Pot verit. Bir dakika. yüz yirmi dokuz saat oynamışım. Ha şimdi güzel ha. Şimdi geliyor, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, Konami'ciyim. Tamam neyse, bunlarda zaman geçirmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar sormayın niye Rusça. Şey işte hızlıca ayar yapamadım onu. Aleykümselam. Tamam bakalım. Güncelleme falan olmuş. Evet, birisinde süper yedek vardı galiba. Vinicius Junior da vardı, evet. Şimdi bakalım ne diyor? Evet, güzel atmıştı.
Tamam, onu gördük, yeterli ya zaten. Şimdi kart türü değil bir dakika. Ee, ekranı değiştir. Evet, döndür. Güçlendirici. Kuvvetmiş. Kuvvet. Ama bu hangi destansı epik? Epik. Aleykümselam abi onu. Ya bu da iptal yok ki ben bildiğim kadarıyla. Şöyle yapsak bir dakika. Ee, şöyle yapabiliriz ya belki. Ha tamam, bir, ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Benim bu da Gareth Bale'im vardı ya, on. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İşte bu ücretsiz. Ha iptal. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yok ya, bir şey gelmez bundan. Ben diyorum ki e, açmadan bir şey gelmez ama açtım. Yok ya. Gelmez bu arkadaş. Bunun için mobile'da söylemeyin ya işte ilk onda falan gelir falan. Bana gelmez arkadaş. Şimdi buradan bakayım da kimi alırız ya. Yani bizim takıma finishing. Hadi bir kere daha açayım. Ben Hasan'ı Instagram'da ya geç ya. Ya gelmiyor abicim. Hatta şöyle iptal. Belki şu ayak gelmez artık. Orkun falan. Orkun Kökçü. Şimdi arkadaşlar bu da P C versiyonu olan var mı ya? altmış marka parası kaldı zaten.
Biz kalan sıfır. Kalan sıfır. Benim hangi oyuncuya ihtiyacım var? Şöyle bakalım. Jorginho var. Ferdi Kadıoğlu var zaten. Yedekler. Ee, Roberto Carlos. Bernardo Silva bana mobile'da gelmedi. Şurada geldi ya. Bayağı güzel oyuncular geliyor. Ee, şurada. Genel derece yap. Evet. Gareth Bale bu, bu yok kaleciymiş Gareth Bale. Oo, Amir Şeydayev. Marko Jankovic falan. İnce ayağı yapmak için. Bak Jorginho ne varmış? Bir dakika. Öngörülü pas. Öngörülü pas. Bunun adı ne var ya? Şimdi bak. Ee, dört topta bir böyle üyelik atacağım diye baya fazla adamlar. Ondansa şey alalım ya. Roberto Baggio gelirse şundan gelsin abi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hangisini ayak? Şunu açalım ya. Ya bana Rivaldo geldi. Gareth Bale gelir mi? Şöyle bakayım. Gareth Bale var. Bir verimli kanat, hızlanan mermi. Ya ben bunu bitiricilik seksen iki. Gareth Bale imkansız ya, ama Andrei Shevchenko gelse ee, hiç şey yapmam ya. Mesela Andrei Shevchenko da güzel oyuncu. Bak canla başla bitirişi de var. Bak o da çok iyi. Andy Cole. Andy Cole bilmiyorum. Ee, akrobatik bitiriş, tek pas, gelişine şut. Mücadele ruhu. Roberto Baggio kime geldi ya galiba? Bizim modlardan birine geldi, dinamik depar. Ya tövbe tövbe ya.
Stefano Flore. Bu kim ya? Stefano Flore galiba yeni birisi. Boşluk kovalayan oyuncu, bize sağ kanat galiba. Evet, sağ kanat. Şuna dinamik depar verirse güzel olurdu. Aleykümselam. Zé Roberto güzeldir. Luka Modric gelmiş bak. Luka Modric kole yüz üç. yüz iki. Gareth Bale yüz yedi mi oluyormuş? Evet, on kişi izliyor yayınımızı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ya arkadaşlar dokuz yüz doksan iki marka parası toplamışım. Yani bayağı zor onu toplamak ya. Evet arkadaşlar, artık saat yirmi üç sıfır üç. Hala saat on iki olmamış. Artık bizim memlekette fişek patlatıyorlar ya. Arkadaşım bir durun ya. Bir saat on iki olsun ya. <laughs> Ya hala elli altı dakika var ya. Sesini bilmiyorum yani, duyma ihtimali var mı? Abicim. Sanki ne yapacağım? Bak bu tutabilir. Arkadaşıma belgeli bu taktikle. Tamam. Yılbaşı özel aç bizi mutlu et be. Bakalım kaç kişi? sekiz kişi izliyor, on altı. Ya ben bombacı oyuncu istiyorum arkadaşlar ya. Şimdi bak Nunez'i Ronaldo'nun yerine alırım. Alırım. Ee, şey, şöyle sol kanada bir tane bak. Şöyle bir taktik yaparım. Bazen işte kafaya oynuyorum. Ee, White hep buralarda oynuyor ya bak bu kısımlarda. Bu kısımlarda çok güzel pas atıyordu. Neydi o, onun pası? Dikey pas mıydı? Ne miydi ya? Bir dakika şeydi ya. Ee, dinamik depardı galiba. Ama yok. Bir dakika şimdi söylerim ismini. Ee, pike yapan orta. Pike yapan orta. Evet, pike yapan orta. Deschamps gitti. Oho. Ya bilmiyorum ki arkadaşlar.
Değil. Yani bir tane zaten bedavamız var bizim ya. Bedava yani açıyoruz zaten. Yani açmamız lazım yani. Keşke bedavadan gelse de. Yani bir taktik falan. Yani şöyle baktım. Ne var? Evet, Gareth Bale'miş. Ya delirttim.
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha? Abi ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Ya kimin olduğunu bilmiyordum ya. <laughs> Ya tövbe tövbe ya. İşte delirtiyor ya. Bir şey geldi yok ki arkadaşım ya. Olmuyor. Ya vurma. Ulan Galatasaray'da zaten delirttin bizi, bir de burada karşımıza geliyor ya. No, ya ekrana bir şey mi oldu? Bak. No, neden? Evet, yuvamız kalmamış. Yuvamız da yuva da kalmadı ya. Ya açmak istemiyorum ya. yedi yüz kırk beş. Şimdi bir dakika, kimi silelim ya? Ya silmek istemiyorum. Ekle. Ekle bir beş yüz bin zaten. Tamam, eklendi. Para zaten. Ya ben bakıyorum da ya paketlerde şöyle kim var ya, şunu bak bak nerede, bak bak Torres ya, bak Torres nasıl göz kırpıyor, gel beni al, gel beni al, Bale nedir ya diyor. Sadece Andy Cole, Gareth Bale. Belki boy yaş. yüz seksen beş boyunda. Bunun kafası var mı? Kafası altmış sekiz. Ya yüz seksen iki boyu var ya bunun. yüz seksen beş bir de. Bunun boyunda ne güzel kafa atanlar var ya. Hız seksen yedi seksen iki, şut gücü seksen beş. Nadiren yüksek. Ay. Tamam, kaç? dokuz yüz marka parası vardı. iki, üç, dört, yüz yedi bu. Hadi şimdi böyle. Hızı kaç bakayım? Hızı seksen yedi, evet, hızı seksen yedi. Ya merak ediyorum da ol, oldular bilir, özellikle PES iki bin on sekiz zamanlarını diyorum. Ee, PES iki bin on sekize işte şey gelmişti. Neydi onun ismi? Usain Bolt. Hızı doksan dokuza doksan dokuz diye hızlanma. Şimdi merak ediyorum. O şimdi e, eFootball olsa hızı ne kadar oldu ya onun? yüz on dokuz falan oldu galiba. yüz on dokuz veya yüz dokuz. Şevçenko'ya başlık şey. Haydi. Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Yalnız senden dileriz. Lütfen bu güzel oyuncu Gareth Bale bizim bu e-futbolda e, benim hesabımın takımına gelsin lütfen. Sana dua ediyorum. Bak canlı yayında tabii ki bizi izleyenler dokuz kişi izliyor. Hepinize hoş geldiniz. Haydi bakalım lütfen. E, dua ediyorum. İnşallah iki bin yirmi beş yılında tüm takipçilerimiz için, bizim için, tüm Türkiye, Azerbaycan halkı için, tüm dünyadaki halklar için, Müslümanlar için hayırlı olsun. Şöyle güzel dua yapalım. İnşallah tabii ki ee, ha nerede diye? Evet, Filistin'de, Filistin'de bak işte e, savaş devam ediyor veya başka Müslüman ülkelerinde savaşlar devam ediyor. İnşallah onlar da e, keser. Tabii ki ma inşallah mazlumun kanı boş yere akmaz. <laughs> Tövbe ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bastım ya. Ya iki, iki tane. İki tane mi? İki tabii kaç tane? Ya lütfen Gareth Bale gelsin. Ya Gareth Bale.
Shevchenko! Shevchenko! Evet, istediklerimden biriydi. Shevchenko! Evet evet, güzel güzel. Ama ikincisi kim? Lütfen belli Allah'ım. Allah'ım dua ediyorum. Yok, belli değil bu. Baggio. Santrafor. Oh. Ama Shevchenko geldi ya. Evet, Shevchenko güzeldir. Ben Shevchenko istiyordum. Bana Shevchenko önemli ya. Oy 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 oy. Oy oy oy. on yılım gitti ya. on yılım gitti ömrümden ya. Bir tane ya, şimdi Santrafor'a ihtiyacım yok ki benim. Şimdi bir dakika, nerede? Oy oy oy. iki bin yirmi dört şansı mı? iki yüz elli topta iki tane çıktı. İki, iki defa, iki defa mı? Evet ya, iki defa, iki defa. Evet, Ronaldinho bir de bu. <laughs> Ya. İki tanesi çıktı ya. Evet, güzel, hamdolsun. Ya Gareth Bale gelse de arkadaşlar yani Shevchenko'nun fenomenal finishing'i var zaten ya. Şöyle bir dakika. Kaçtı o? Evet arkadaşlar, size de teşekkürler. Yani ben, bana kalsa ben açmazdım yani. Bak size doğru söylüyorum. Bana kalsa ben açmazdım. Ya, ya Rabbim, sana bu kadar dua ettim. Şükürler olsun sana ya Rabbim, ya Rabbim sana şükürler olsun. Evet bak. E, ham, hamdı unutmamak lazım. Şimdi o alma sırası. Vay be. Birinci Baggio geldi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hayır. on, bir, iki, üç, dört. Dördüncü top olarak e, Shevchenko beş, altı. Vay be. Shevchenko fenomenal finishing bir de. Vay be. <laughs> Ya bunu aldık da bunu kullanmak lazım bak. Boşa almayalım. Kullanalım.
Kullanmasını bilmiyorsak ne yapalım biz bu Shevchenko'yu? seksen sekiz. Bak Messi'nin yerine Santrafor kim var şöyle? Evet, işe yaramazlardan al, al. Bak iki tane bak Santrafor istiyordum. İki tane. Bir dakika. Nasıl yapacağız ya onu? Ha şöyle. Baggio bunlar nasıl bu adı yerine? Yok be, bu Rivaldo çok iyi. Rivaldo'dan uzak uzaktan şut atıyorum sol ayakla, hep gol oluyor ya. Ya bu geriye gelen forvet. Dinamik depar. Ya bu şunu şöyle yaparız ya, bir dakika. Ofansif orta saha. Sağ kanat, sol kanat, sol açık, sağ açık. Dinamik depar. Dinamik depar ne diye bir dakika bakalım. Oyuncunun rakip takımın sahasını derinliklerine top sürme. Aa, tamam. O zaman bir dakika. Ronaldinho'da olan da at at. At şimdi bakıyorum bir dakika. Ama öyle at ki yani şahsi mes mesaj falan olmasın. Ben ee, top kontrolü yok. Ronaldinho'muş. Ben dedim bu kim? Bir dakika. Evet, Ronaldinho'da dinamik depar varmış. Bir dakika, bunlar sol ayak mı? Sağ ayak. Tamam, şöyle bir deneyelim. Yok ya, o bayağı zor Hasan, o bayağı zor. Ben bir kere beleşten top vermişi bilmiyorum. Roberto Carlos muydu, kimdi? Ee, işe açıyordum, hiçbirine gelmedi ya. Ş- dedim işe bir tane yedek hesabım olsun Türkiye ülkesiyle. Aa bak, Bale için açabilirim. Bale için yapabilirim. Evet bak güzel. İyi ki bak. Bale için yapabiliriz. İnşallah ya, denemeliyiz ya şeyi. Şöyle yap ya. Oyuncu ilerlemesi. Evet, o on iki kişi izliyor yayınımızı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, iki tane tekli tutturduk. Ee, Andrei Shevchenko ve Roberto Baggio. Arkadaşlar tabii ki öncelikle izleyenlerime teşekkür etmek istiyorum. Moderatörlere teşekkür etmek istiyorum. Onlar ee, nasıl söylesem yani bak bu bu anı nasıl bir kelime yakışır şöyle düşünüyorum da yani e, onlar beni ileri itmese, onlar beni Şey, nasıl söylesem ya, şöyle, evet, onlar bana motivasyon vermeseler ben onları açmazdım yani. Bak doğrusunu söylüyorum ya. Ama yani Shevchenko güzel ya, bak seviyordum, güzel oyuncu. Oyuncu ilerlemesi. Şöyle bir ben bir benle S. S mi? yüz dört. Modlara elli zam isteriz. elli zam nasıl yapacağız ya? Hiç ben kendim para kazanmadım ki YouTube'dan. <sighs> Aleykümselam, aleykümselam. Bizim, benim savunmaya geçebilecek mi? Şunun da bir seviyesini yap. Otomatik. Ya on tane şundan ver mi? Ama yok. Ver ya. Tamam. Hatta şundan şöyle. Evet. Oha. Teker teker vese mi? yüz beş oluyor galiba Shevchenko. doksan sekiz, yüz dört, yüz iki olur bu. O, oha. Ya arkadaşlar bunlar ne ya öyle? yüz dört, yüz dört bu nedir ya? Bak yüz dört kaç tane oyuncum var? bir, iki, üç, dört tane ya. Tamam Hasan, görüşürüz inşallah. Bende bir tane bile kalmadı. D P ya ben harcamıyorum ki ya o kadar. Hep şey biriktiriyorum ya güçlendirici üretimi. Bismillahirrahmanirrahim. Rastgele. Bakalım ne geliyor. Gol kurtarma. <laughs> Gol kurtarma. Yüz... Ya ekran. Güçlendirici gol kurtarma. Fantastik yüz beş olur. Evet yüz beş yaptım. Az kaldı bu.